Ben geliyorum sonundayım. Ben açıp bozarım. Çekirdeksiz domates pişmiş olacak. Vay!
Buldun mu?
Kızlar kaka atamazmış. Fasa fisa olanlar yemek yapamazmış. Fasa fisa. Kızlar maşa atamazmış. Fasa fisa olanlar hiç dans edemezmiş. Fasa fisa. Oh, fasa fisa. Oh, fasa fisa. Oh, fasa fisa. Oh, fasa fisa. Oh. Kızlar çivi çakamazmış. Fasa fisa olanlar saç uzatamazmış. Fasa fisa. Kızlar çalıyor. Çalamazmış. Fasa fisa.
Sözleri nasıl Ata onun?
Söylüyor bir yandan da.
Do, fa, sa, fi, so. Öyle değil mi?
<laughs> Ben atacağım, sana çekiyorum.
Oğlanlar hiç ağlayamazmış. Fasa fisa. Oh, fasa fisa.
Vay, kick falan var.
Ben çalabilir miyim?
Hadi çal.
Ben artık akıl.
Hepsine vur bakayım bak. Hepsinin seslerine bak.
Şuna da vur.
Ah.
Bunlar da zil.
Hoparlör kendisinin mi? Ha.
Creative.
Aa, iyi veriyormuş. Güzel mi?
Ben.
Bak ayağa vur.
Güzel.
Ayağa vur.
Çuçuva, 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 çuçuva. Tuvalete hay hay ve de vay.
Güzel mi?
Arkadaşlar vurmuyoruz. Ben akıllı bir çocuk. Çocuk eğitim almadan beste yapıyor ve artık akıllı çocuk.
Var var.
Stop nerede? Ben acaba ben ne yapacağım?
Çok güzel oluyor çünkü.
Çok iyi ya. Çok iyi.
Muçi çok sevdi.
Gel bakayım.
Evet, başla.
Yemek yemeyeceğim yok.
Sözleri nasıl? Ha,
Yemek yemeyeceğim yok. Yemek yemeyeceğim yok.
Ata şeyi söylesene. Başka bir şey yemeyeceğimi söyleyip.
Başka bir şey yemeyeceğim. Yemeyeceğim. Yiyeceğim. Başka bir şey yiyeceğim. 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 Ben başka bir şey yiyeceğim. Başka bir şey yemeyeceğim.